Günümüzde birçok kişinin dert yandığı varis nedir ve neden oluşur? Varis tedavisinde yaşanan son gelişmeler neler? Kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Okan Dost stüdyomuzda bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee, önce herhalde varisten ben tabii konuda dertli değilim ama e, şöyle diyeyim, bence e, dertli olabilecek potansiyelde bir iş yapıyorum meslek açısından.
Tabii ki.
Onları mutlaka soracağım size ama mesela varisin tam olarak ne olduğunu bir önce bir anlatırsanız bize onun üzerine konuşalım.
Şimdi varisle ilgili birçok tanım var. İşte varis, iç varis, dış varis, gizli varis gibi. Yani bunların aslında hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Şimdi varis, kalbimiz atar damar dediğimiz damarlarla temiz kanı bacaklarımıza gönderiyor.
Hı hı.
İçerisinde oksijenli kan var. Bacaklarımız bunu kullanıyor ve kullandığı kirli kan kalbe geri dönüyor.
Hı hı.
İşte biz bu kirli kanı taşıyan damarlara toplar damar, venöz damar diyoruz. Ve bu damarların kanı taşıyabilmesi için içerisinde kapaklar var, çekmem sistemleri.
Hı hı.
Biz hareket ettiğimizde kapaklar açılıyor, kan kalbe doğru gidiyor. Kapak kapandığı zaman kan geriye dönemiyor.
Hı hı.
İşte bir şekilde bu kapakların arası açıldığı zaman kalbe giden kan geriye doğru kaçıyor.
Hı
Bunun tıpta genel tanımı venöz yetmezlik.
hı.
İşte bu biriken kirli kan e, damar içerisinde bir basınç oluşturuyor. Zamanla o basınç ödemlere sebep oluyor. Bu da bizim ağrı, yanma, kramp, kaşıntı gibi şikayetlerimizin oluşmasını e, sağlıyor.
Hı hı.
Bir süre sonra biriken bu kirli kan kalbe geri dönmek istiyor.
Hı.
Çünkü temizlenmesi gerek. Nasıl nehirler denize akarsa bu kirli kan da kalbe gidecek. Ve vücudumuz bir koruma sistemi geliştiriyor. Ne yapıyor? Bu kanı taşıyabileceği en kolay yol cildimizdir.
Hı hı.
Direncin en düşük olduğu yer. Ve bu içeride biriken kirli kanı ciltten kalbe geri döndürmeye çalışıyor.
Hı.
Tabii ki bu öncelikle kılcallarla falan başlıyor. Zaman içerisinde o kılcallar büyüyor. Küçük, orta, büyük boy damarlara dönüşebiliyor. Yani şunu bileceğiz. Ee, bacaklarımızda bir damar yapısı görüyorsak, kılcal daha yoksa burada bir dolaşım problemi var. İçeriden gidemeyen bir kan var ve bu ciltten gidiyor. İşte bunların hepsi varis olarak tanımlanabilir.
Peki. Şimdi ben e, hangi e, mesleklerde daha çok görülür diyeceğim. Çünkü bizim işlerde de çok gözüküyor. Daha çok ayakta duran insanlarda mı oluyor? Ya da böyle mesela şöyle bir şey sorayım. E, hareketsiz kalındığı zaman daha mı potansiyel hastası oluyorsunuz değil mi aslında?
Evet, mekanizma o. Aslında meslekten ziyade hareketsiz meslekler. Çünkü e, bizim kalbimiz bacağımızda kirli kanın yüzde onunu çeker. yüzde doksanı biz yürüdüğümüzde, hareket ettiğimizde baldır kaslarımız, bacak pompası deriz biz. Bu kasların kasılmasıyla kan kalbe fırlatılır.
Hı hı.
E, meslek olarak da e, uzun süre işte kuaförler, e, öğretmenler, memurlar, e, cerrahlar, bu tür hareket etmeyen, aktif hareket etmeyen meslek gruplarında daha çok görüyoruz.
Hostesler derler. Hı hı.
Çünkü baldır kasları iyi çalışmıyor ama meslek tek başına bir sebep değil, kolaylaştırıcı bir faktördür. Aslında temelde bir genetik yatkınlık var.
Hı hı.
Genetiğinizde yoksa ne yaparsanız yapın varis olmaz.
Genetiğinizde varsa ne yaparsanız yapın olur.
Hı hı.
Hani örnek veriyorum, sizin genetik yapınızda e, varis varsa on yıl içerisinde bir varis olacaktır.
Hı hı.
Ama mesleğiniz bunu beş yıla çeker.
Hı.
Veya genetiğinizde yoksa hani bu mesleği yapsanız da kolay kolay görmeyeceğizdir.
Hı. Hı, tamam peki. Ee, ama böyle mesela gizli falan dediniz. Gizlileri görmediğimiz için mi gizli diyoruz?
İşte gizli varis dediğimiz, venöz yetmezlik dediğimiz hadise içeriden gidemeyen kan.
Nasıl? Hı hı.
İlla varis olması için, yani venöz yetmezlik bunun genel tanımı aslında.
Hı hı.
Ee, tabii herkes farklı bir isim veriyor buna. Ee, görünür bir varisiniz olması gerekmiyor.
Hı hı.
Bu şikayetler için veya varisleriniz olması için. İşte görünmeyince de buna iç varis adı veriliyor. Oysa görünen varislerimizi sağlayan şey de bu içerideki problem. Yani dışarıda bir şey görüyorsak içeride de bir problem vardır.
Hı hı.
Ee, hiçbir varis, hiçbir kılcal, hiçbir damar sebepsiz yere çıkmıyor. Onların oluşmasının bir sebebi var.
Hı hı.
Ve varisler aslında bizlerin bir koruma mekanizması.
Hı hı.
Dolayısıyla hani iç varis, dış varis gibi ayrıma ben biraz daha karşıyım.
Hı hı.
Ee, varis ya vardır ya yoktur.
Geliyorum der mi peki mesela? Yoksa bir anda bir sabah uyandığınızda ya da bir yorgun günün sonunda mı karşılaşırsınız?
Tabii ki şimdi varisler öyle birden ha deyip oluşmuyor.
Hı hı.
Yani bir baktığımız zaman biz hastalarda da gördüğümüz bir en azından bir on yıllık, on beş yıllık bir geçmişi oluyor bulgu vermeden önce.
Hmm.
Ee, nasıl içeride e, ana damarla yedek damarlarımızın birleştiği yerde birinci kapak bozulduğu zaman kan geriye kaçmaya başlıyor. Biz hemen bir şey hissetmiyoruz. E, çünkü e, bizim bağlantı damarlarımız var. Damarlar oradan çalışmaya başlıyor. Ama yıllar içerisinde sırayla kapaklar bozulmaya başladıkça damarlarımızın içinde daha çok kan birikiyor.
Hı hı.
Daha çok kan birikir, birikiyor, birikiyor. E, köprü damarlardan aktarılıyor ama bir süre sonra yetmiyor bu.
Hı.
Yetmediği noktada damar içi basıncı artıyor. İşte bu süre bazen beş yıl olabiliyor, bazen on yıl olabiliyor. Hani hızına göre, genetik yatkınlığınıza göre e, süre uzayıp kısalabiliyor. Ama en azından bir beş on yıllık bir altyapısı oluyor. Ondan sonra ufak ufak bulgular vermeye başlıyor işte. Bir dolgunluk, bir huzursuzluk. Ya eskiden şişmezdi.
Hı hı.
İşte akşamları bacaklarım şişmeye başladı.
Hı.
Ayağımı kaldırma ihtiyacı duyuyorum. İşte soğuk su dökünce rahatlıyor gibi. Ee, bizim bir takım e, savunma mekanizmalarımız gelişiyor.
Hı hı.
Ondan sonrasında da e, dikkatimiz oraya, algımız çevrildikçe biz bunu fark etmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Sonra bir doktor ihtiyacı duyuyoruz. Ve bir süre sonra da görüntüleri görmeye başlıyoruz. Ama bazen bu bulguların hiçbirini vermeyebiliyor. İçten içe ilerliyor, bir bakıyorsunuz kılcallarınız çıkmaya başlamış. Ve her yıl katlanarak artmaya başlıyor. Bir bakıyorsun ya geçen sene iki tane kılcalım vardı.
Hı hı.
Bu sene bacağımın alt tarafını sardı diyorsunuz. Derken büyümeye başlıyor. Ama e, bir anda olmuyor. Yavaş yavaş gelişiyor bu.
Hı. Tamam. Peki hocam, varisim var. Kime gideceğim ben?
Şimdi varisleriniz varsa yapmanız gereken ilk şey bir kalp damar cerrahisi uzmanına görünmeniz. Neden? Kalp damar cerrahları birer klinisyendir. Bacaklarınızı muayene yapacaklar. Varis haricinde bir problem var mı? Varisleriniz ne durumda? Bunları ayırt edecekler. Varis haricindeki bir problem varsa ilgili bölümlere yönlendirip bunun tedavi edilmesini sağlayacaklar. Daha sonra bacaklarınızı e, renkli Doppler ultrasonla değerlendirip, ki olmazsa olmazdır. Çünkü içerideki damarlarınız ancak renkli Dopplerle görülebilir.
Hı hı. Hı hı.
Renkli Dopplerle bir damar haritanız çıkarılıp size en uygun tedavi hekiminiz seçecektir.
Hı hı.
Ama yapmanız gereken ilk iş mutlaka bir kalp damar cerrahisine görünüp muayene olup arkasından da bir renkli Doppler ultrason çekilmesi.
Peki e, tedavisi neler? Ne gibi opsiyonları var? Bir sürü vardır herhalde.
Şimdi birçok tedavi yöntemi var. Hastalarımızın hep sorduğu soru, hangi tedavi yöntemi iyi? İyi bir tedavi yöntemi yok. Size uygun tedavi en iyi tedavi yöntemidir.
Hı hı.
Sizin damar yapınıza. Ama temel olarak benim e, yaklaşım tarzım bypass damarını koruyucu tedavi yöntemleri bence en iyi yöntemler.
Onlar hangileri?
Çünkü e, günümüzde e, tedaviler ikiye ayrılıyor. Ameliyatsız yöntemler ve ameliyatlı yöntemler diye.
Bunlar lazerler falan mı?
Tabii ki şimdi ameliyatsız yöntemler daha çok modern tedavi yöntemleri dediğim işte lazer, radyofrekans, yapıştırıcı gibi yöntemler. Bunlar genelde anestezi gerektirmiyor. Gayet kozmetik girişimler. Hemen günlük yaşantınıza dönebiliyorsunuz. Dezavantajları nedir? Hemen hemen hepsi bypass damarlarını yok edip kurutan yöntemlerdir.
Hmm.
Ki bypass damarları çok önemli damarlar. Bunlar yarın bir gün bir kalp ameliyatı, bir damar ameliyatı, organ nakli olsak, kaza geçirsek her yerde lazım olabilecek damarlar ve mümkün mertebe korumak gerekir.
Lazım olacak.
E, ameliyatlı yöntemler de ikiye ayrılıyor. Klasik cerrahi ve mikro cerrahi. Klasik cerrahi azımsanmayacak oranda hala kullanılıyor ve bypass damarının tamamen çıkarıldığı bir yöntemdir. E, yatak istirahati gerektirir, anestezi gerektirir. E, mikro cerrahi de bir cerrahi yöntemdir. Birkaç milimetrelik küçük kesilerden e, girişim yapılır ama bypass damarlarını e, büyük oranda koruyan bir yöntemdir. Benim kendi tercihim genelde bypass damarlarını korumak üzere mikro cerrahi yönünde.
Hmm. Şimdi bizim bu rahatsızlığı teşhis ettiğimiz zaman zaten bir görsel bir e, rahatsızlıkla başlıyor. Yanlış mıyım?
Evet.
Bu gör, görsel bozukluk diyeyim, e, ameliyattan sonra, müdahaleden sonra hemen düzeliyor mu? Bir süresi var mı?
Şimdi öncelikle o, tabii ki.
Tekrar geri geliyor mu?
Ee, şimdi öncelikle o görseli yaratan sebebi ortadan kaldıracaksınız. Sebebi ortadan kaldırmadan sonucu düzeltemezsiniz.
Hı hı.
Bunun sebebini bir şekilde tedavi ettik. İşte mikro cerrahi, lazer, içerideki problemi düzelttik. Ondan sonra görsel kısmına geçiyoruz. Görsel kısmında e, farklı tedavi yöntemleri var ama hepsi bir bütün aslında. Temeli e, köpük tedavisidir. Damarın içine bir ilaç veriyorsunuz, bir reaksiyon oluşuyor ve damarın yapışması sağlanıyor.
Hı hı.
Ama köpük tedavisi e, her şeyi yok etmiyor bir anda.
Hocam bu arada çok özür dilerim. Asıl sormam gereken şeyi unuttum o kısımda. Müdahale kısmında. Bu böyle anesteziyle bayıltarak lokal nasıl yapılıyor?
Yani genelde bugün e, günümüz teknolojisinde yapılan şeyler belden aşağı uyuşturularak her şey halledilebiliyor ve birkaç saat içerisinde mikrocerrahi dahi olsa yürütüp evine gönderebiliyorsunuz hastaları.
Hmm. Hmm, tamam.
Yani çok öyle genel anestezi gerektiren girişimler değil, hemen hemen hiçbirisi.
Hmm, tamam. Peki.
E, hastamızın köpüğünü yaptık. Bunun bir reaksiyonu oluyor. Bir köpük reaksiyonu bir buçuk iki aydan başlayıp bir yıla kadar uzayabiliyor. Yani siz bir damarı kaybettiniz. E, işlemi yaparken kaybolduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
Ama on dakika sonra o damar görünür hale geliyor. İçerisinde bir reaksiyon oluşuyor, pıhtılar oluşuyor.
Hmm.
Onlar koyu yeşil, arkasından kahverengi renge dönüşüyor. O renk açılıyor ve damar kayboluyor. Bu bir süreç. Bunu belirleyen biz değiliz, siz de değilsiniz. Sizin cildiniz, iyileşme hızı, ten renginiz, birçok faktör var. Veya e, hekimimizin size önerdiği bir takım kremler falan hızlandırmak için e, uygulanması gereken şeyler var. Bunlar uyguladıktan sonra kişiden kişiye göre değişir ama süreç uzun bir süreçtir. Hı. Köpüğü yaptık, bitiyor mu? Hayır. Ondan sonra çok ince kılcallar görüyorsunuz, noktasal, çizgisel. Bunlarda da lazer uygulamak gerekiyor. Hatta artık tek bir lazer de yetmiyor. Birkaç lazer uygulamanız gerekiyor. Çünkü her lazerin e, etki ettiği damar farklı.
Hmm.
Bazıları çok incelere, bazıları daha kalınlara, bazıları noktasallara, bazıları koyu, bazıları açık renkli damarlara ve ten rengine göre uygulanabilen lazerler bile farklıdır. Artık tüm lazer serisini bulundurup o damar yapısına uygun lazer uygulamak gerekiyor.
Hmm.
Dolayısıyla e, kozmetik tedavi de öyle e, çok basit de bir işlem değil, sabır gerektiren bir işlem ve e, doğru enstrümanlarla yapmanız gereken bir işlem.
Hmm. Peki hocam mesela dolaşımla, e, selülit içinde mesela dolaşımla ilgili bir sıkıntı derler. İkisinin bir şeyi var mıdır?
Tabii ki bağlantısı var.
Aa, öyle mi?
Şimdi selülitin temelinde işte hormonal nedenler, işte genetik yatkınlık, diyetiniz var. Ama bunun yakın, yanında e, varisler de bir sebep. Çünkü venöz yetmezlik dediğimiz hadisede ne oluyor?
Hı hı.
Bacaklarımızda kirli kan birikiyor ve bir ödem oluşturuyor. O ödem su yağ hücrelerini şişiriyor. Uzun süreli ödemlerde bu şişen yağ hücreleri birbirine yapışıyor ve nodüler bir yapı oluşturuyor.
Hı hı.
Bir süre sonra da bacağımızda gördüğümüz selülit tablosunu meydana getiriyor.
Hı hı.
Ee, Birçok insan işte şunu diyor, yani hormonlarımız çok değişme imkanımız yok ama işte e, ben diyetime dikkat ediyorum, sporumu yapıyorum, egzersizimi yapıyorum, işte selülitle ilgili birçok tedavi alıyorum ama işte selülitlerim azalmıyor, geçmiyor diyor.
Hı hı.
Bunların altını kurcaladığınız zaman altında da bir venöz yetmezlik çıkıyor. Mutlaka bir selülitü de tedavi ediyorsanız altına bakmak lazım. Bir e, varis hadisemiz var mı yok mu diye.
Hı hı.
Çünkü o ödemi ortadan kaldırmazsanız e, selülitü de düzeltme imkanınız olmayacaktır.
Hmm.
E, ve e, kendi hastalarımızda gördüğümüz hakikaten selüliti olan hastalarda da venöz yetmezliğini tedavi edip kozmetiğini düzelttiğimiz zaman otomatikmen selülitlerde de ciddi bir gerileme oluyor.
Hmm.
E, bir de selülit özel bir işlem yaptığınız zaman tabii ki o selülitleri kaybetmek çok daha kolay olacaktır.
Hmm.
Ee, güzelmiş, çok güzel bir haber bu aslında. Benim de ilk kez öğrendiğim bir şey aslında bir de bu.
Kimse değinmiyor buna.
Evet, çok, ah, çok ilginç.
Fix bütün hastalarda çıkıyor.
Ee, geri dönüyor mu hocam? Ee, kapattık, yapıştırdık, o damar değil ama bir yanındaki falan gibi. Yani orada bir sistemde bir bozukluk varsa o mutlaka kendini gösteriyor mu tekrar tedavi görecek?
Şimdi şöyle, doğru tedavi yaptıysanız, kaçak noktalarını doğru şekilde kapatıp tedavi ettiyseniz o varis kolay kolay geri dönmeyecektir. Yani en azından şöyle söyleyeyim, içerideki damarlara doğru müdahale ettiğiniz zaman onu bir daha e, karşınıza çıkması söz konusu değil. Tabii ki bazı yöntemlerde de değişiyor. Mesela damar içi lazerlerde beş yıllık kapalı kalma oranı vardır. Radyofrekansta beş yıllık kapalı kalma oranları vardır. İşte e, yönteme göre de değişiyor. Hani benim tercihim mikrocerrahi yönünde. Mikrocerrahide onu bir kere kapattığınız zaman daha açılması söz konusu değil. Yani bir daha ciddi bir girişim, müdahale yapmanız söz konusu değil. Ama kozmetik anlamda varisleriniz oluşabilir tekrar. Biz bu konuda hastalarımıza eğitim veriyoruz ama e, bizim elimizde olmayan faktörler var. E, kozmetik varisler oluşması için. Ne gibi? E, bir enfeksiyon geçirdiniz. Bu enfeksiyon orada bir damar yapısı oluşmasına sebep olabilir. E, sebebi illa içerideki bir problem olması gerekmiyor. Veya karın içi basıncını arttıran bir kitle olabilir veya kronik ciddi bir kabızlığınız olabilir. Kirli kanın dönüşünü zorlaştırır. İçeriden dönemeyen kan mutlaka ciltten dönecektir. Veya bir kalp yetmezliği vardır. Kalbimiz kirli kanı çekemiyordur, bir basınç oluşmuştur. Bu da varise sebeptir. Ama bu kalp yetmezliğine bağlı bir varistir. Yani e, çevresel faktörler de kozmetik varis oluşumunu tetikleyebilir ama bunlar için de içerideki damarlara müdahale gerekmez. Hani bunlara bir ufak bir köpük, lazer yaparak da telafi edebilirsiniz. Hani arabanın kaportasına yapılan rötuş gibi düşünün. Ciddi bir müdahale değil ama ufak bir boya cila.
Peki mesela bunun bir dönemi var mıdır? Yani yaz döneminde daha uzak durulmalıdır bu tedaviden falan denir mi? Öyle bir şey var mı?
Genelde bu çok soruluyor. Varis her dönem tedavi edilebilir. Yani bunun mevsimi yoktur. Ama kozmetik tedavilerde köpük uygulayacağımız zaman veyahut da lazer uygulayacağımız zaman yaptığımız işlem sonucu orada bir reaksiyon oluşur. O reaksiyonlarla birlikte bir lekelenme olur. Özellikle Temmuz, Ağustos aylarında güneş ışınlarının dik geldiği dönemlerde bu lekeler daha da koyulaşabilir. Bu yüzden hani biz kozmetik tedavileri eğer bacaklarınızı güneşten koruyamayacaksanız bir buçuk iki ay kadar önermiyoruz. Kozmetik tedavi ama. Eğer siz diyorsunuz ki ya ben bu yaz hiçbir tatil planım yok, hani bacaklarımı da güneşten koruyabilirim diyorsanız yazın da kozmetik tedaviniz yapılabilir. Ama girişimsel anlamdaki e, gerek damar içi lazer gerek cerrahi olsun her mevsim yapılabilir. Bunun öyle bir özel bir mevsimi yok.
Peki son sorum şu olsun. Eğer tedavi ettirmezsek ne olur?
Tedavi ettirmezseniz bir defa yaşamınızı tehdit etmez.
Yaşam kalitenizi düşürür. Kozmetik anlamda size sıkıntı yaratır ve e, sosyal anlamda da sizi rahatsız edecektir. Ama bir gün mutlaka şikayete neden olacaktır ve o tedavi olacaksınızdır. Hani e, burada sizin tabii ki görseliniz, e, yaşam tarzınızla da alakadar bir durum var ama bir süre sonra sizin şikayetleriniz olacaktır.
Hmm.
Şikayetiniz olduğu zaman da mecburen tedavi olmak zorunda kalacaksınız.
En başında yaptırsanız daha iyi.
Ne kadar erken tedavi yaparsak bypass damarlarını koruma şansımız o kadar yüksek. Yani bu e, genç olmanız, orta yaşlı olmanız önemli değil. Ne kadar erken tedavi edilirse damarları kurtarma şansı o kadar yüksek.
Güzel. Çok çok teşekkür ederiz hocam. Çok çok mersi.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. Efendim keyifli sohbetimizin sonuna geldik ama programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.